Evet arkadaşlar, kosinüs teoremi olayımız arkadaşlar. Kosinüs teoremine başlıyoruz. Kosinüs teoremi nedir arkadaşlar? Kosinüs teoremi tam da şöyle bir olay arkadaşlar. Bir tane üçgenimiz var. Bir tane üçgen çizelim şuraya. Arkadaşlar şurası A olsun, şurası B olsun, şurası C olsun. Şuraya X diyelim arkadaşlar. Şuralara da B ve C diyelim. Hatta hadi tamam şurayı değiştirmeyelim. Buraya da A diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi şurası için kosinüs teoremi yazdığınızda arkadaşlar A kare ezberlemeniz gereken bir durum. B kare artı C kare eşittir. Pardon. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2 tane B C kosinüs A açısı arkadaşlar. Yani bir tane açıyı biliyor isek eğer onun karşısındaki kenara arkadaşlar bir kosinüs teoremi yazıyoruz. Diyelim ki B için yazmamız gerekti. O zaman ne oluyor olay? Olayın rengi değişiyor arkadaşlar. Bu kez şu açıyı alıyorsunuz. B kare eşittir A kare artı C kare diyoruz. Eksi 2 tane AC çarpı kosinüs B diyoruz arkadaşlar. İstersek bunu C kenarı için de yazabiliyoruz. O zaman da B kare artı 2A kare 2AB çarpı kosinüs C açısı oluyor arkadaşlar. Yani kosinüs teoremi için bir tane açı bize yetiyor arkadaşlar. Bakın örneğe. AB 4, AC 3. Bize burayı sormuş arkadaşlar. Hemen x kare eşittir diyorum. 3'ün karesi artı 4'ün karesi eksi 2 tane 3 çarpı 4 kosinüs 60. Kosinüs 60'ın değerini bilmeniz lazım. Ezberlemeniz lazım artık bunu. 1 bölü 2 unutursanız dik üçgen çizip bakarsınız. Daha önce anlatmıştım bunu. Burada bir daha değinmeyeyim. Bakın formülde her şeyi yerine yazdık ve cevabımız kök 13 çıktı arkadaşlar. Bu kadar rahat, basit bir uygulanırlığı var formülümüzün. Şimdi şurası 6, şurası 3, şurası soruluyor. Yine aynı muhabbet. X'in karesi 3'ün karesi artı 6'nın karesi eksi 2 tane 3 6 kosinüs 60. Şurası 1 bölü 2. X kare 9, 36 eksi 18 arkadaşlar. Buradan 18, 27, x kök 27 olur. Kök 27 de böyle yazılır. Gördüğünüz gibi kosinüs teoremi gayet basit bir mevzu arkadaşlar. Şimdi kosinüs teoreminde arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani her sorusunda kullanılmaz ama bazı sorularda bakın işimize yarayabilir. Bunu biz geometriden de çözebiliriz arkadaşlar bu soruyu.
Yani tercih isterseniz geometri bilgilerimize de çözebiliriz. 60, 30 diyelim arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz buradan indirdiğim dikle şuranın 3 olması gerektiğini anlıyoruz. Arkadaşlar o zaman bizim bu olayımız 3 olduğuna göre demek ki direkt burası da dik diyebiliriz arkadaşlar. Bakın. O zaman şurası 30 derece, 3, 6 ve burası direkt 3 kök 3 olabilir. Burada şansımıza denk geldi 30-60 üçgeni. Hani her zaman bunu uygulayacaksınız diye bir şey yok. Ayrı bir rahat bir şey oldu. Kosinüs teoreminden yapın, kafanız rahat olsun. Şimdi tüm kenarlar verilmiş. Açı yok. Olsun. Şimdi buraya göre bir kosinüs teoremi yazıyorum. 7'nin karesi, 5'in karesi, 8'in karesi, 2 tane 5, 8, kosinüs alfa. İşlemleri yap. 49. Şurası 64, 25, 89 olur. Eksi 80 kos alfa. Bunu buraya alıyorum. Eksi 40, eksi 80 kos alfa ve kos alfa buradan, pardon, kos alfa yazamadık. 1 bölü 2 çıkıyor arkadaşlar. Kosinüsü 1 bölü 2 olan açı kim? 60 mı acaba? 60. Çöze çöze bunlar kafaya yerleşecek. Evet, kos teoremi bizi bekliyor yine. Bak hemen hiç vakit kaybetmiyorum. Kos teoremini yapıyorum, görüyor musun? 4'ün karesi, 5'in karesi, 2 tane 4, 5. Kosinüs 120. Arkadaşlar kosinüs 120, kosinüs 60'ın eksilisine eşit hatırlarsanız. X kare 25, 16, 41. Eksi 40 çarpı eksi 1 bölü 2. Buradan x kare eşittir 61. Kök 61 çıkacak arkadaşlar. Burada kosinüs teoremi uygulanacak bir üçgen yok arkadaşlar. O üçgeni biz oluşturacağız. Bakın şimdi. Şuradan şuraya şöyle bir paralel çekeceğiz. Şu 120 derece şuraya gelecek. Şurası, şu siyah yer 120 derece arkadaşlar. Bir küçük bir orada teknik hata oldu yine. 120. Burayı biraz büyütsek faydası olur mu? Evet. Şimdi bakın şurası 3 birim. Şurası 2 birim oldu. Şurası 12 oldu. Şu üçgeni görüyor musunuz? 2, 12, x ve 120. İşte burada arkadaşlar biz kosinüs teoremimizi yazacağız. Eyvah eyvah, çok küçülttük. Hemen yazalım. X'in karesi, 2'nin karesi, 12'nin karesi, eksi 2 tane 2, 12, kosinüs 120. Az önce kosinüs 120'nin eksi 1 bölü 2 olduğunu öğrenmiştik. 144, 4 daha 148. Burası kaç olur arkadaşlar? 24 olur. Artı 24. X kare buradan 172. 172 de arkadaşlar kök 172. Pardon. Şu tarz çıkacak diye dışarı düşünüyorum. Kontrol edersiniz. Şimdi burada Şurada bir bakın ortak açı var. Şimdi şu üçgende kosinüs teoremi yazdığınızda kosinüs alfadan 49, 36, 25, 61, 60 tane kos alfa. Buradan 60 tane kosinüs alfa, bunu buraya alırsan kaç olur? 12 mi olur? 12. Kos alfa buradan 1 bölü 5 çıktı arkadaşlar. Şimdi bu bilgi dursun. Bakın bu bilgi şurada işimize yarayacak. X'in karesi, 8'in karesi, 10'un karesi, eksi 2 tane 8 çarpı 10 çarpı kosinüs alfa. Arkadaşlar kosinüs alfayı şurayı bir hesaplayayım hemen. Şurada 1 bölü 5 bulmuştuk. Getirip şuraya 1 bölü 5'i yazacağız. 1 bölü 5 şu 10'u sadeleştirir 2 olur. 2, 16, 32 kalır. O zaman x kare 132 olur arkadaşlar. 132 kök 132. Arkadaşlar işlemleri hızlı geçiyorum. Daha çok soruya bakayım kısa sürede diye videolar çok da uzun olmasın istiyorum. Siz işlemleri tekrar tekrar güzelce bakıp yaparsınız. Şimdi şurada bu alfayı biliyorum. Bakın şu üçgeni biliyor isek bu üçgenin içinde bir kosinüs teoremi yazarız. Artık öğrendiniz kos teoremini. 9, şurası 20 yapar. Şurası 16 kos alfa. Al bunu buraya eksi 11. Biraz ilginç bir şey çıktı değil mi? İşlem hatası yapmadıysam eğer. 11 bölü 16. Şimdi buraya geliyorum. En büyük olaya bak. En büyük olayda x kare 8'in karesi 10'un karesi eksi 2 tane 8 10 çarpı kos alfa arkadaşlar. Şurası 164 yaptı. 2, 8, 10 kos 60'ı 11, pardon kos alfayı böyle bulmuştuk. Şu 16'lar gider bakın. Buradan 110 gelir. 164 eksi 110 x kare 54 olur arkadaşlar. O da dışarı böyle çıkacaktır. Arkadaşlar bol örnek. Çok soru çözüyorum. Güzel izleyin, güzel çalışın. Yavaş yavaş korkmadan öğrenin. Şuraya alfa diyelim arkadaşlar. 3, 4, 5 buraya alfa diyelim. En büyük üçgende kosinüs teoremi yazıyorum. X kare 9'un karesi 10'un karesi eksi 2 tane 9 10 kosinüs alfa. Arkadaşlar kosinüs alfa 4 bölü 5. Gördüğün gibi o üçgen bize kos alfayı buldurdu. Şuradan 181 gelir. Şuradan şunu sadeleştirdi. 4, 4, 16. 16 çarpı 9 mu oldu? 181. 16 çarpı 9, 9 kere 6 arkadaşlar 54 mü? 144 oldu burası. Ve buradan 37. X kök 37 çıktı.
Bakın yine aynı muhabbet. Şurada bir açımız var. Şurada 4'ün karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, eksi 2 tane 2, 3. Cos alfayı yazıyorum. 16, 9, 4, 13, eksi 12. Cos alfa bunu buraya alıyorum. 3, eksi 12. Cos alfa ve cos alfayı eksi 1 bölü 4 olarak buluyorum. Bu bizi beklesin. Şu büyük üçgene bakıyorum şimdi. X'in karesi, 5'in karesi, 4'ün karesi, eksi 2 tane 4, 5. Kosinüs alfayı da burada bulmuştuk. Eksi 1 bölü 4. Şurası 41 yaptı. Şuradan arkadaşlar 4'ler gitti ve 10 geldi. Ve kök 51 buradan çıkacak. Evet. İşlemlerde benden hızlısı bilmiyorum arkadaşlar artık. Şöyle. Şimdi arkadaşlar. Ne olay var? Şimdi kirişler dörtgenin olayı ne? Arkadaşlar kirişgen dörtgenin olayı şu. Şura alfa, şurası 180 eksi alfa. Birbirini 180'e tamamlıyor arkadaşlar. Bize kosinüs ABC sorulmuş. Yani burası sorulmuş. Hadi bakalım bir başlayalım işlemimize. Şimdi bir kosinüs teoremi yazasım var. X kare, 3'ün karesi, 3'ün karesi, eksi 2 tane 3, 3, cos alfa. Bir tane daha yazıyorum burada. X'in karesi, 4'ün karesi, eksi 2 tane 4, 4, cos burası. Arkadaşlar bu adamın kosinüsü, bakın buraya 180 eksi alfa falan deyip kafanızı karıştırmayalım. Beta diyelim. Hadi cos B diyelim buna. Cos beta. Arkadaşlar eğer bu k ise bu eksi k'dır. Bunu biliyoruz. X kare, bir dakika ya da öyle yapmayalım. Evet, bu k ise bu eksi k. Neden? Birbirini 180'e tamamlayan kosinüsler birbirinin eksilisidir. Şimdi burası 9, 9, 18. 18 eksi 18k eşittir. Burası 16, 16, 32. 32 eksi 32k. Buradan bunu buraya al. 14k eşittir 14'ten. Nerede hata yaptık? Nerede hata yaptık arkadaşlar? Bir daha gözden geçelim. Pardon. Bakın şuradaki şu eksiği şuraya atmayı unutmuşum. O da bize hata yaptırttı arkadaşlar. Bunu buraya alıyorum 50 tane K. Bunu buraya alıyorum. Eksi 14. Eksi 14 bölü 50 çıktı arkadaşlar. Bu da sadeleştiği an ne olur? 7 bölü 25. 7 bölü 25. Benim K dediğim ne? Benim K dediğim şuranın kosinüsü. Bana buranın kosinüsünü sormuş. O bunun eksilisiydi. Adana cevap. Bakın aynı muhabbet. Şuraya alfa, şuraya beta deyin. Önce şurada bir kosinüs teoremi yazın. 6'nın karesi. Biraz yoruldum arkadaşlar. Sadece yazayım şöyle, siz bir izleyin.
Aldım bunu buraya eksi 5, eksi 40 cos alfa. Cos teoremini nasıl yazdığınızı biliyorsunuz diye oraları sessiz geçtim. Bol bol cos teoremi yazdık. Şimdi buraya geliyorum. X kare 2'nin karesi 4'ün karesi 2 tane 4 2 kosinüs beta. Arkadaşlar şurası 20, şurası 16. Şimdi cos beta ne? Arkadaşlar cos beta cos alfa. Alfa ile beta'nın toplamı 180 olduğu için cos beta bunun eksilisidir. Yani eksi 1 bölü 8'dir. O zaman yap işlemi buradan 22 olur. Adana doğru cevap. Evet, ilginç sorular arkadaşlar. Şimdi gençler. Burada bu adam bir kosinüs teoremi yazmış. Görüyor musunuz? Yani C açısına bakarak kosinüs teoremi yazdığınızı düşünün. Bakın. Bir üçgen var. A, B, C. Şurası A, şurası B, şurası C. Bakın. C kare eşittir A kare. Sadece buraya bakın. B kare eksi 2 tane AB cos C. Arkadaşlar biz şu üçgende bir kosinüs teoremi yazdık. Adam bunu bakın böyle yazmış. Demek ki biz C karenin yerine şunu yazıyoruz. Yani bu ifadeyi arkadaşlar cos C şuna eşitliyorum. A kare artı B kare eksi kök 3 AB'ye eşitliyorum. Buradan şu A kare B kareler gitti. Bu ifade buraya eşit. Karşılıklı AB'ler de sadeleşti. Eksi cos C eşittir. Eksi kök 3. Cos C kök 3 bölü 2 çıktı. Hangi açının kosinüsü kök 3 bölü 2'dir? Tabii ki 30 derece arkadaşlar. Bakın yine bu da aynı arkadaşlar. Bu adam B kenarına bağlı olarak B kare diye başlamış. Bir teorem yazmış. Kosinüs teoremi. Yani şöyle yazmış. Şurayı kapattığınızı düşünün. A kare artı C kare B kare eşittir A kare artı C kare. Eksi 2 A çarpı C A çarpı C kosinüs kime göre yazmıştık? B açısına göre. Kosinüs B. Şimdi burada şunlar gitti. Şunlar sadeleşti. Eksiler de sadeleşsin. Şu 2'yi de bunun altına aldığımızda cos B'yi buradan arkadaşlar kök 2 bölü 2 bulduk. Hangi açının kosinüsü kök 2 bölü 2? Tabii ki 45 derecenin arkadaşlar. Bitmedi. Bu sorulardan bol bol çözüyoruz. Bir dakika. Biraz öncekinin aynısı değil, değil mi? Tamam. Şimdi bu adam A'ya göre bir kosinüs teoremi yazmış. Biz de hemen karşısına yazıyoruz. Şu B arkadaşlar pardon. B kare C kare. Bak B kare C kare. Eksi 2 tane BC cos C. B kare C kareler gitti. Şöyle bir durum kaldı bize.
Buradan arkadaşlar BC'leri sadeleştir. Eksi kök 3 bölü 2 eşittir cos C. Şimdi kosinüsü kök 3 bölü 2 olan açı, kosinüsü kök 3 bölü 2 olan açı 30 derece demiştik arkadaşlar. Eksi ise o zaman 150 derecedir. Birbirini 180'e tamamlayan kosinüsler. Şimdi burada C kare artı A kare eksi 1 bölü 2 AC. Yine bakın B'ye göre yazmış. Yazıyorum. C kare A kare, bu nasıl bir A oldu? Eksi 2 tane AC cos C diye yazıyorum arkadaşlar. Pardon, cos B. B kenarına göre yazmışız. Şunlar gitti. Eksi 1 bölü 2 kaldı buradan. Çünkü AC'ler de sadeleşecek. Cos beta oldu arkadaşlar. Bu 2'yi bunun altına alırsam cos B'yi 1 bölü 4 olarak bulurum arkadaşlar. Şimdi bir üçgen çizelim. Şurası beta olsun, B olsun, neyse önemli değil. Kosinüsümüz 1'e 4. Burada 4'ün karesi 16. 1'in karesi, şurada x diyelim. X'in karesi hesabı yaparsak x kare 15'ten burası kök 15 çıkar. Bize tanjantı sorulmuş bu açının. Karşı bölü hipotenüsten kök 15. Evet. Kosinüsü başarıyla bitirdik arkadaşlar. Buyurun, sinüs teoremi olayımız bu arkadaşlar. Sinüs teoremini anlatacağız. Sinüs teoremi nedir arkadaşlar? Sinüs teoreminde de bir üçgen olacak yine ve açıların hepsi devreye girecek. Bakın olaya. Bir tane üçgen çizelim. Şuraya A diyelim, B diyelim, C diyelim. Şuraya A, şuraya B, şuraya C dedik. Arkadaşlar sinüs teoremi de şu. A'yı kendisine bakan açının sinüsüne bölüyoruz. B'yi kendisine bakan açının sinüsüne bölüyoruz. C'yi kendisine bakan açının sinüsüne bölüyoruz arkadaşlar. Bu üçü birbirine eşit olmak zorunda arkadaşlar. İleride öğreneceğiz. Bu 2R'ye eşit arkadaşlar. İşimize yarayacak bu ileride. 2R nedir arkadaşlar? 2R şudur. Bu üçgenin etrafına çizilen çemberin yarıçapıdır arkadaşlar. Ben bunun etrafına bir çember çizebilir miyim şu an? Çok şık olmasa da çizeceğimi düşünüyorum. Şık olmadı gerçekten. O zaman şöyle yapalım. Aşağıda bir tane çember çizelim. Bunun içine bir üçgen çizelim. Yani sanki bu üçgeni bunun içine çizmişim gibi düşünelim. Yukarıdaki üçgeni bunun içine aldım arkadaşlar. Küçülttük. İşte bu R arkadaşlar bunun etrafına çizilecek çevrel çemberin yarıçapı. Sadece bunu bilsek şu an yeterli. Şimdi sinüs teoremi nasıl uygulanır? Arkadaşlar sinüs teoremi için bol bol açı lazım. Bakın şimdi x kenarını kendisine bakan açının sinüsüne böldük. Sonra 4 kök 2'yi kendisine bakan açı sin 45'e böldük. Bu birbirine eşit. Üçüncüye ihtiyacımız kalmadı arkadaşlar. Çünkü biz bu ikisi arasında bu soruyu çözebileceğiz. Sinüs 120 sinüs 60 ile aynı şeydir. Sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. Şurada 4 kök 2 arkadaşlar. Sinüs 45'te kök 2 bölü 2'dir. Burada neler olur? İçler dışlar yapılır. X çarpı kök 2 bölü 2. Kök 3 bölü 2 ile 4 kök 2'yi çarptık. Kök 2 ile kök 2 gider. 2 ile 2 gider. X buradan 4 kök 3 kalır arkadaşlar. Bakın yine iki açı var. İki açı varsa hemen bakın. X kenar. X kenarını kendisine bakan açının sinüsüne böldük. 3'ü sinüs 30'a böldük arkadaşlar. Bu adam sin 45'e eşit değil mi? O zaman kök 2 bölü 2. Bu da 1 bölü 2'ye eşit arkadaşlar. Şu ikiler birbirini sadeleştirebilir ve buradan şurayı karşıya attığımızda 3 çarpı kök 2 Edirne doğru cevap çıkacaktır. Evet gençler, tanjant C'yi vermiş bize. Sinüs A'yı soruyor. Şimdi önce ben sinüs teoremimi bir yazayım. 3 bölü sinüs A, 6 bölü sinüs C. Arkadaşlar bize şu soruluyor. Sin C'yi bulabilir miyim? Bakın. Şimdi bu tanjant C'yi boşuna vermemiş. Hemen buraya bir dik üçgen çiziyorum. C'yi yazıyorum. Tanjantım 4 bölü 3 diyorum. 3, 4, 5'ten burayı buluyorum. İşte sin C çıktı. Bakın buradan. Karşı bölü hipotenüs. 4 bölü 5. O zaman içler dışlar çarpımı yapıyorum. 6 tane sinüs A. Burayı burayı çarptım. 12 bölü 5. Şununla şu sadeleşti. Ne oldu? 2. Buradan sinüs A eşittir 2 bölü 5 oldu arkadaşlar. İşaretle. Şuraya 90 artı teta demiş arkadaşlar. Buraya da teta demiş. Yaz sinüs teoremini diyor. Bak 3 bölü sinüs teta. 6 bölü sinüs 90 artı teta. Şimdi ilginç olaylar diye bir şey anlatmıştım arkadaşlar. Orada dönüşümler öğrenmiştik. 90 artı teta. 90 teta şu bölgede bir açı. Bu bölgede sinüs artı isim değişikliğine uğruyor cos teta. İçler dışlar yapıyorum. 3 cos teta 6 sin teta. 6'yı buranın altına al. Kosinüsü buranın altına al. Tanjant teta'yı bulmuş oldum bakın. Tanjant teta 1 bölü 2. Tanjant teta dediği de bu değil mi arkadaşlar? Zaten B teta eşit değil mi? Cevap 1 bölü 2.
Evet. İlginç ilginç olaylar. Şimdi arkadaşlar burada bakın aslında iki tane sinüs teoremi yazılacak. Ama arkadaşlar ben size çok fazla milletin sevmediği ve bilmiyorlar mı bilmiyorum. Bilmemeleri imkansız. Bence biliniyordur. Kullanmıyorlar pek. Neden bilmiyorum. Şimdi şurası arkadaşlar A olsun, şurası B olsun atıyorum. Yani önemli değil buralar. Hani bir harf verelim. Hadi MN verelim. Arkadaşlar şurası M'nin sin alfa katına eşit. Burası da arkadaşlar, burası da N'nin sin beta katına eşit arkadaşlar. Bakın katı diyorum. Şöyle bir de şuralara K koyalım. Burayla sin beta'yı çarpıyorum. Buraya yazıyorum. Bakın 8 çarpı sin alfa. Bu yeni bir formül sizin için. 8 çarpı sin x. Sin bir katı burası. 6 çarpı sin 30'un bir katı burası arkadaşlar. Bu K'ları kullanmanıza da gerek yok çok. Boş verin. Kafanızı karıştırmayın şimdi siz. Onları düşünürken takılmayın. Arkadaşlar bu iki kenarın birbirine biz eşit olduğunu biliyoruz. Sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. O zaman 8 sin x 3 olur. Sinüs x de buradan arkadaşlar 3 bölü 8 bulunur. Ne sorulmuş burada? Evet, burada soru kaçmış arkadaşlar. Şuraya hemen sorumuzu ekleyelim. Sinüs x nedir demesi lazım. 3 bölü 8 doğru cevap. Evet. Şu açıya alfa diyelim. ACB alfa. Şu açıya da 90 artı alfa demiş olduk o zaman. Şimdi bakın yine tanjant C'yi vermiş. Görüyor musunuz? Tanjant alfayı vermiş. 5 bölü 8. Çiz bir üçgen. Kesin ihtiyacımız olacak. Alfa 5, 8. Burası kök 64 ile 25'i topla. Çok kötü çıktı ya. 64, 25 kök 89 çıktı. Şimdi arkadaşlar yazıyorum teoremimi. Olaya bak. 10 bölü sinüs alfa. Allah Allah. Bu yani çok kötü verilmiş. Neden öyle olmuş anlamadım. Sonra AC bölü AC'de x diyelim. AC bölü sin 90 artı alfa arkadaşlar. Tamamdır. Ha, tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Çok güzel bir şey gördüm. Şu kosinüs alfa mıydı arkadaşlar? İsim değiştiriyordu. Bir önceki soruda yapmıştık. İçler dışlar çarpımı x çarpı sin alfa 10 çarpı cos alfa. Cos alfayı bunun altına.
alalım. X'i de bunun altına alalım. Arkadaşlar bu tanjant olmuş oldu. Bak tanjantlı 5 bölü 8 verilmişti. İçler dışlar. X buradan bakın 16 çıktı arkadaşlar. Güzel sorular. Dikkatli dinleyelim. Evet, bir de alan hesabı var arkadaşlar. Alan hesabı çok basit. Çok çok basit. De bu üçgeni beğenmedim. Güzel bir üçgen çizelim. Alan hesabı şu arkadaşlar. Bir üçgende herhangi bir açıyı biliyorsan şurada ve onun kenarındaki kenarları biliyorsan bu üçgenin alanını 1 bölü 2, iki tane kenarın çarpımı çarpı sinüs alfa olarak bulabiliyorsun arkadaşlar. Önemli bir yöntem. Bakın. Bir örnekle görelim. Son alttaki ilginç soruyu çözelim. 6, 8 şurası 30 olsun. Alanını bul dedi. 1 bölü 2 6 çarpı 8 sinüs 30. Sinüs 30 1 bölü 2 idi. O zaman 6 çarpı 8 bölü 4 olur. 1 bölü 2 1 bölü 2'den ve alanı bulmuş oluruz. Şimdi gençler. Burada ne var? Bakın. Şu kırmızı ile taradığım alan şu kırmızı ile taradığımız alana eşitmiş. Arkadaşlar biz bu iki üçgenin alanını sinüslü alan formülü yardımıyla yazalım. Buraya alfa diyelim. 1 bölü 2 3 çarpı x artı 2 3 çarpı x artı 2 çarpı sinüs alfa eşittir. 1 bölü 2 x çarpı 9 yine sinüs alfa. Buna göre yazdık arkadaşlar. Bakın buradan sinüs alfalar ve 1 bölü 2'ler gider. Şuradan 3x artı 6 kalır. Buradan 9x kalır. Buradan arkadaşlar 3x'i bu tarafa alalım. 6x olsun. 6x eşittir 6'dan x 1 bulunur arkadaşlar. İki tane formül yazdık çıktı. Basit bir soru arkadaşlar. 1 bölü 2 8 ile 10'u çarp. Aradaki açının sinüsü yani sinüs 30. O da 1 bölü 2 80 bölü 4 çıktı. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Bakın şuranın alanı sorulmuş. 1 bölü 2 3 çarpı 6 sinüs alfa. Keşke sinüs alfayı biliyor olsaydık. Şurası alfa değil mi arkadaşlar? 3, 4, 5. Bakın sinüs alfa 3 bölü 5 çıktı. 1 bölü 2 3 çarpı 6 sinüsümüz 3 bölü 5. O zaman ne olur buradan? İşlemlerimizi yapacak olursak arkadaşlar alt tarafı 10 olur. Yukarı 54 olur. Bu da 5.4'e karşılık gelir arkadaşlar. Evet, bu bizim çılgın formül değil miydi arkadaşlar? Bakın tekrara düşmeye başladık. Şurası arkadaşlar 4. Şurası 6 kök 2. Şu kenar arkadaşlar 4 çarpı sin 45. Şu da 6 kök 2 çarpı sin teta olsun arkadaşlar. Sin 45 kök 2 bölü 2. 6 kök 2 çarpı sin teta. Kök 2'ler gitsin. Burası 2 oldu.
Buradan 2 bölü 6 sin teta çıkar arkadaşlar. Sin teta. Şimdi biz teta'nın, teta diye bir açının arkadaşlar sinüsünü biliyoruz. Bakın sinüsü kaç? 1 bölü 3. Karşı bölü hipotenüs 1 bölü 3. Pisagor yapıyoruz burayı. 2 kök 2 buluyoruz arkadaşlar. Bana kotanjant sorulmuş. Kot teta komşu bölü karşı. Cevap Denizli. Evet, bol bol tekrarlı sorular bakın. Baştaki sorunun aynısı değil, değil mi? Benzeri. Şu alanı yazıyorum önce arkadaşlar. 1 bölü 2 10 çarpı 6 sinüs alfa eşittir. Eşitmiş bunlar birbirine. Bunu iptal ediyorum. Şimdi şurayı yazıyorum arkadaşlar. 1 bölü 2 4 çarpı 6 artı x sinüs alfa. Şunlar sadeleşti. Bunlar sadeleşti. 60 eşittir 24 artı 4x. 36 eşittir 4x. X eşittir 9 buldum arkadaşlar. Evet, toplam fark formülleri, bu da başka bir